Merhaba arkadaşlar, Coin Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok çok bilgilendirici bir video ile karşınızdayım. Bu video arkadaşlar yıllarca kullanım rehberi olarak karşınıza çıkacak. Yıllarca bu videoyu izleyebileceksiniz. Daha önce sizlere cüzdan kullanım videoları çekmiştik. Aynı şekilde sıfırdan Solana üzerindeki Backpack cüzdanı mobilden nasıl kullanacağını sizlere çekeceğim. Bu videoyu hayatınızın her anında izleyerek tekrardan Backpack kullanımını öğrenebileceksiniz. Şimdi Backpack nedir arkadaşlar? Solana'da bir cüzdandır. Daha önceki Solana cüzdanlarına örnek vermek gerekirse bunlardan Phantom, Solflare gibi cüzdanlar bulunmakta. Backpack'te yenilikçi arayüzü ve yapay zekası ile birlikte Solana'ya çok hızlı bir şekilde, çok güzel bir şekilde girdi. Backpack cüzdanınızı telefonumuzdan da indirebiliyoruz. Bilgisayarımızdan Google'a bir eklenti olarak da kurabiliyoruz. MetaMask gibi de kullanabiliyoruz. Aynı şekilde telefonumuza indirip hayatımızın her anında Backpack'e girip cüzdanımızı kontrol edebilip veya Backpack'teki Solana üzerindeki almış olduğumuz coinlerimizi direkt oradan satabiliyoruz. Birçok alanda gerçekten işimizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Şimdi gelin sizlerle birlikte bu 2024 yılına damga vuran Backpack cüzdanı nasıl kullanılır hep birlikte bunu öğrenelim. Tabii ki de video başlamadan önce bir like'ınızı alırız arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Evet, öncelikle Backpack için arkadaşlar bizlere hemen Backpack uygulaması gerekiyor. Hemen App Store'a veya Google Play Store'a giderek buradan Backpack yazıyoruz arkadaşlar. Ben yine zaten aşağıya indirme linkini bırakacağım. Evet, bakın burada Backpack Open çıktı bende. Hemen Open butonuna basıyorum. Evet, Backpack uygulaması direkt açılıyor. Şimdi burada bizim buraya hızlı bir şekilde başlamak için Get Started butonuna basıyoruz. Bakın hangi ağ üzerinde bir cüzdan istiyorsun diyor. Mesela MetaMask gibi Ethereum ağ üzerinde de kurabiliyorum veya normal diğer Solana cüzdanları gibi Solana üzerinde de kurabiliyorum. Bakın Solana'yı seçtim. Şimdi diyor ki daha önce bir Solana cüzdanın var mıydı diyor. Yoksa yeni mi kullanmak istiyorsun diyor. Yani daha önce kullandığınız Solana cüzdanlardaki kelimeleri buraya koyarak artık Backpack'e taşınabilirsiniz. Veya sıfırdan başlamak istiyorum Backpack'e diyorsanız Create New Wallet'a basarsınız arkadaşlar. Sizlere yeni kelime veriyor. Bakın 12 tane kelime verdi. Şu an siz de görüyorsunuz 12 kelimeyi. Bu 12 kelimeyi kaydediyorsunuz bir yere. Bu 12 kelimeyi asla kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Yazılı olarak bir yerde dursun, saklayın. Dijital olarak da bir yerde saklayabilirsiniz ama dijital olarak çok güvende olmuyor. Genelde biz yazılı olarak saklamayı tercih ediyoruz. Bu kelimelerin güvenliğini de aldıktan sonra buradan kelimelerimi kaydettim tikine basıyorsunuz ve next'e basıyorsunuz. Bu arada bu kelimeleri girip cüzdan açmaya çalışmayın arkadaşlar. Ben bu cüzdanı asla ve asla kullanmayacağım. Burada örnek olarak sizlere gösteriyorum. Buradan da next butonuna basıyorum. Evet, bakın cüzdanım şu anda kuruluyor ve kuruldu. Cüzdanda herhangi bir coin yok, herhangi bir başka bir şey yok. Şimdi buradan sıfırdan cüzdanınıza başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıyeten dışarıdan bir cüzdanınız var ve bunu Backpack'te açmak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Yani mesela Google Chrome'da Backpack kullanıyorsunuz. Google Chrome'da Backpack eklentisini kullanarak Backpack cüzdanını kullanıyorsunuz. Bunu nasıl telefonunuza açabiliyorsunuz? Şimdi hemen onu gösterelim. Evet, şimdi tekrardan Backpack'i ben yükledim. Şimdi ne yapıyoruz? Google Chrome'daki cüzdanımızı buraya aktarmak için arkadaşlar veya başka bir cüzdanınızı buraya aktarmak için buradan Get Started butonuna basıyorum. Tekrardan Solana'yı seçiyorum. Benim zaten kelimelerim vardı diyorum. Burada arkadaşlar 12 kelimenizi saklıyorsanız eğer yukarıdaki Secret Recovery'e tıklıyorsunuz veya Private Key'iniz, yani bu arda arda karmaşık sayılar, rakamlar olan Private Key'inizi saklıyorsanız da Private Key'i import diyorsunuz veya kelime diyorsanız da Secret Phrase'e import Diyorsunuz. Evet, eğer 12 kelimeniz varsa bu şekilde, 24 kelimeniz varsa buradan use 24 words'e tıkladınız. Bakın 24 kelime oldu. Buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi ben Chrome'daki Backpack Wallet'ıma geldim. Cüzdanımda, telefonumdaki Backpack cüzdanıma kelimeleri yazdım. Bakın görmüş olduğunuz gibi buraya aylardır, yıllardır kullandığım cüzdanım geldi. Şimdi bu cüzdan bizlere ne gibi avantajlar sağlıyor arkadaşlar? Neler yapmamızı sağlıyor? Sizlere hepsinden bahsedeceğim bakın. Burada Collectibles'a bastığınızda NFT'lerinizi görebiliyorsunuz bakın. Buraya sizin cüzdanınıza gelmiş olabilecek bir sürü NFT'lerden hepsi gözükebiliyor maalesef. Mesela bende madlads NFT'si var diye birçok scam NFT cüzdanıma gönderilmiş. Bakın bu NFT'leri üzerinde bir şekilde bir whitelist var veya bir QR kod var veya bir site var. O siteye gitmemi istiyorlar benden. Bunların hepsi dolandırıcı NFT'ler arkadaşlar. Bunun Backpack cüzdanıyla herhangi bir alakası yok. Bu gelen NFT'lere çok dikkat edin bu arada. Bu NFT'leri asla satmaya falan da çalışmayın. Evet, şimdi bu NFT'leri buradan Collectibles'tan görebiliyoruz bakın. Zeta Boost kart varmış mesela, ZPS. İşte bunu buradan direkt listeleye basıp direkt listeleyebiliyorsunuz. Bu şekilde kolaylıklar sağlayabiliyor bize. Burada NFT'ler için güzel bir sekme olduğunu söyledik. Şimdi bakın burada Activity butonu var. Buradan da daha önce ben bu cüzdanda neler yapmışım bunların hepsini görebiliyorum. Bakın şurada bir token swap yapmışım mesela. USDC Solana ile swaplemişim ayın 13'ünde mesela. 21 Solana'ya 0.14 Solana almışım falan. Bu şekilde burada bir NFT almış mesela. Eski işlemlerinize de bakabiliyorsunuz. Bunun da gayet güzel olduğunu, mantıklı olduğunu düşünüyorum ben. Evet, bu şekilde eski işlemlerinize de bakabiliyorsunuz. Şimdi gelelim. Explore var burada. Buraya birazdan değineceğim. Ana menüde ise arkadaşlar elinizdeki bütün coinleri görebiliyorsunuz. Mesela benim Solana'm varmış, Bonk'um, Venim. Bunların hepsi bende varmış. Şimdi eğer bir Backpack cüzdanı kurdunuz ve bunu ilk defa bir Solana göndermek istiyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Bakın burada Receive butonuna basınca sizin burada cüzdan adresiniz çıkıyor. Bakın bunu şu an ekrandaki benim. Bunu asla göndermiyorsunuz. Kendi cüzdan adresiniz farklı olacak arkadaşlar. Kendi cüzdan adresiniz çıkacak. Buradaki Receive butonuna bastığınızda bunu copy address diyeceksiniz. Kopyalayacaksınız. Hangi borsayı kullanıyorsanız kullanın. Bu hiç fark etmez. Bu borsa Binance borsası olabilir bakın mesela. Binance borsasına gelirsiniz, buradan cüzdana tıklarsınız. Buradan arkadaşlar çekim butonuna basarsınız. Buradan Solana'yı seçersiniz. Kripto ağı ile göndere tıklayın. Devamında adresinizi buraya yapıştırın. Sizin adresiniz farklı olacak. Sonra adresinizi kontrol edin. A seç diyor. Solana'nı seçiyoruz. Çünkü bu bir Solana cüzdanı. Buradan da kaç tane Solana göndermek istiyorsun diyor. İşte size kaç tane göndermek istiyorsanız artık onu yazıyorsunuz. Bir tane ise bir tane. Sonra çekime basarak ilerliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Solana'yı cüzdanımıza göndermek gerçekten bu kadar basit. Cüzdanımıza Solana geldi. İşte bunlarla direkt cüzdan üzerinden swap yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın benim mesela şurada bakın swap butonu var. Bu takas yani al sat demek oluyor. Swap'e bastığınızda Solana üzerinden hangi coin almak istiyorsunuz mesela? Jupiter almak istiyorsunuz. Jupiter'i seçiyorsun. Veya Bonk almak istiyorsun. Bonk'u seçiyorsun. Bu şekilde seçimini yapıyorsunuz. Daha sonra işte ne kadarlık Bonk almak istiyorsun mesela. Solana karşılığında şu Max'a tıklarsanız direkt 2.3 Solana'nın hepsiyle size Jupiter alır ve 327 tane Jupiter ediyormuş mesela. Veya 0.1 yazdım bakın. 0.1 Solana ya da 13 tane Jupiter ediyormuş mesela. Diyelim ki ben bunu almak istiyorum. Hemen swap butonuna bastım. Buradan da Approve butonuna basıyorum. Onaylıyorum. 0.1 Sol karşılığında 13.8 tane Jupiter istiyor.
Diyorum. Approve bastım. Evet, 13 tane Jüpiter'imi aldım. 0.1 Solana karşılığında 13.8 tane Jüpiter verdi. Buradan bana direkt Jüpiter'imi de gösterdi. Bakın burada mesela bu Jüpiter'in üstüne tıkladığınızda bakın hemen aşağıda çıktı zaten 13 Nisan'da almışsın diye. Bu şekilde buradan tekrardan kontrol edebiliyorsunuz. Mesela ben Bonk'u ne zamanlar almışım, ne zamanlar satmışım. Bonk'un üzerine tıklıyorum. Burada direkt bana Bonk'u ne zaman aldığımı, ne zaman sattığımı direkt bana gösteriyor. Evet, bakın mesela ta 17 Aralık'a kadar Bonk'u ne kadar işlem yaptığıma dair her şeyimi gösterdi arkadaşlar. İşlem yaptığım andan itibaren hepsini kaydediyor. Evet, şimdi bu şekilde cüzdanın ne kadar kullanımı kolay olduğunu, cüzdanı nasıl Solana gönderebileceğimizi veya bu cüzdan üzerinden nasıl swap yapabileceğimizi öğrendik. Şimdi ayrıyeten şimdi bu Solana'ları mesela başka bir yere göndermek istiyorsunuz. Diyelim ki Backpack'in kendi borsasına göndermek istiyorsunuz. Buradan send butonuna basıyorsunuz arkadaşlar veya artık bunu nakite çevireceksiniz. Acil para lazım. Solana'larınızı size lazım. Buradan arkadaşlar send butonuna bakın burada send yani gönder butonuna basıyorsunuz. Buradan acil çekmek istediğiniz coin'i seçiyorsunuz. Solana olsun. Bakın sizden bir adres istedi. Enter adres diyor. Mesela bunu Binance borsasına çekmek istiyorsunuz. Hemen Binance'e gidiyoruz. Buradan daha yeni arkadaşlar çekim demiştik. Şimdi de yatırıma diyoruz bakın. Yatırma butonuna bastım. Buradan Solana'ya bastım. Buradan da Solana'nı seçtim. Benim Binance'imdeki Solana adresim buymuş. Bunu kopyalıyorum. Sizinki farklıdır. Geliyorum buraya adres kısmına benim Binance'deki Solana adresimi buraya yapıştırdım. Daha sonra next butonuna bastım. Diyor ki ne kadarlık Solana göndermek istiyorsun? Elinde maksimum 2.2 tane varmış diyor. Sen ne kadarlık göndermek istiyorsun diyor. Ben bir tane göndermek istiyorum diyorum. Next butonuna basıyorum. Daha sonra bakın approve yani onaylama sayfası geldi. Buradan onayladığım anda Solana'larım Binance borsasına gidecek arkadaşlar. Bu şekilde Backpack'ten paramızı da anında istediğimiz zaman çekebiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok bunda da. Evet, şimdi gelelim bu uygulama bizlere daha farklı neler yapabiliyoruz. Yani bu mobil cüzdan uygulaması üzerinden DeFi'ye nasıl bağlanabiliyoruz? Evet, bakın bu sağda altta Explore, keşfet yeri var arkadaşlar. Bu Explore'a tıklıyoruz. Mesela bir NFT almak istiyorsanız, bir NFT satmak istiyorsanız yine bu Explore'a tıklıyorsunuz. Buradan Tensor'a tıklıyorsunuz bakın. Benim Tensor Trade yani bu Solana'daki şu anda en büyük NFT marketplace'lerinden biri olan Tensor'a aktardı. Burada hangi NFT'yi almak veya hangi NFT'yi satmak istiyorsanız arkadaşlar burada üstüne tıklıyorsunuz. Mesela Tensor yani 23 Solana'ya düşmüş. Bu daha 2 gün önce arkadaşlar 40 Solana, 44 Solana civarlarında geziyordu. Evet, bakın geldik buraya Tensor sitesine şu an bağlıyız. Telefondan NFT alma sitesine bağlanabildik kolayca. Buradan üstüne tıklıyorsunuz. Buy Now butonuna bastığınızda Backpack'i seçtiğinizde bakın cüzdanınıza bir bağlanma isteği geldi. Approve diyerek Tensor Trade sitesine bağlandım. Şimdi Buy Now butonuna basıp 22 Solana karşılığında direkt bu itemi alabiliyorum arkadaşlar. Gerçekten bir NFT almak satmak için bile çok güzel yapıldığını düşünüyorum ben bunu. Şimdi herhangi bir seçtiğiniz NFT'yi bu şekilde alabiliyorsunuz. Aynı şekilde herhangi bir NFT'nizi satmak istediğinizde de aynı şekilde satabiliyorsunuz. Evet, peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Bakın bu sağ yukarıda tıkladığınızda inventory yazıyor. Bu inventory'e tıklıyorsunuz. Benim cüzdanımdaki NFT'ler bunlarmış arkadaşlar. Bunlardan satmak istediğiniz herhangi bir tanesinin üzerine tıklayıp şöyle mesela sağa tıklıyorsunuz. Bu arada Tensor Trade NFT alsat platformunun çok detaylı videosu CoinMaster YouTube kanalında mevcut arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar Arkadaşlarımız o videoyu izleyebilir. İşte buradan list butonuna basarak NFT'nizi telefonunuzdan direkt listeleyerek satabiliyorsunuz. Bir Solana'ya satmak istiyorum. List butonuna bastım. Execute'e bastım bakın. Telefonuma hemen bildirim gelecek. Bu bildirimde onayladığım anda direkt ben arkadaşlar bir Solana'ya bu NFT'im NFT Marketplace'te listelenecek. Evet. Şimdi telefonumuzdaki cüzdanımızla birlikte NFT alıp satabileceğimizi öğrendik. Aynı şekilde mesela bakın bu Jupiter'e de bağlanabiliyorsunuz. Yani mükemmel bir şey bu. Direkt Jupiter'in kendi swap platformuna bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan limit emri vererek mesela telefonunuzdan bile DeFi'de limit emri vererek işlemler yapabilirsiniz. Jupiter'e connect diyerek de mesela buradan bakın Backpack'i de seçiyorum. Approve butonuna bastım. Bakın şu anda Jupiter sitesindeyim. Bakın Solana'larımı direkt USDC karşılığında satabilirim arkadaşlar. Kaç tane Solana satmak istiyorsun? Buraya hemen yazıyorsun. Swap butonuna basıyorsun. Bakın aynı bilgisayardaki gibi bir bildirim geliyor. Approve yani onayla butonuna basarak direkt Solana'larınızı USDC'ye çevirebiliyorsunuz. Evet bakın hemen bir saniye içinde çevirdi zaten. 0.1 Solana'yı sattım burada da sizlere göstermek için. Burada Jupiter'in başka işlemlerini de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada LFG'yi de kullanabiliyorsunuz. Bu roketteki oy vermeye kadar neredeyse her şeyi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Aynı şekilde bu arada Python'ı da kullanabiliyorsunuz. Mesela Python'da stake'ler ediyorduk bilmiş olduğunuz üzere. Python'da staking'imiz vardı. Bakın staking.pyth network. Direkt burada stake işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Telefonunuzdaki bir uygulamayla birlikte DeFi'ye çok kolay bir şekilde bağlamak bence mükemmel bir özellik. İşte MarginFi olsun, Kamino olsun, Raydium olsun. Bu bütün web sitelerine buradaki keşfet yerinden gidebiliyorsunuz. Buraya kendiniz bir internet sitesi yazabilirsiniz. Buradaki popüler olmak zorunda değil. Mesela Birdeye var. Birdeye'yi çok kullanıyoruz. Birdeye'ye bağlanmak istiyorsunuz. Bakın burada popülerler arasında yok. Birdeye'yi yazdım buraya. Bakın direkt Birdeye'in web sitesine gittim bu şekilde. Buradan da işte hangi token almak istiyorsan yeni meme coinlerden, yeni shit coinlerden dilediğini seçebiliyorsun. Herhangi bir tanesini seçtim mesela grafiği de karşına geliyor. Her şey karşına geliyor. Buradan da yine alsat işlemleri yapabiliyorsun çok kolay bir şekilde. Bakın burada Connect Wallet diyerek cüzdanını bağlayabiliyorsun. Uygulama bizlere gerçekten çok kolaylıklar sağlıyor arkadaşlar. Burada ayarlar butonunu da bir tık göstermek istiyorum. Mesela cüzdanınızı kurduğunuz cüzdanınız hala telefonda yüklüyse buradaki ayarlara tıklayıp buradan Solana'ya tıklayıp buradan Show Secret Phrase'e tıklayarak arkadaşlar kaybettiğiniz kelimeleri görebilirsiniz ama bu telefonunuzdaki uygulama silindiğinde bir daha ulaşamazsınız veya telefonunuzu kaybettiğinizde bir daha ulaşamazsınız. Bakın buradan mesela bir tane Backpack cüzdanınız yok, birkaç tane backpack'iniz var. Buradan arkadaşlar Wallets'a tıklarsınız. Buradan Edit Wallets diyor mesela sağ yukarıda artı işareti var. Artıya basıyorum bakın. Yeni bir cüzdan oluşturabiliyorsunuz bu backpack'inize. Yeni bir cüzdan lazım oldu. Direkt Create New Wallet diyorsun. Sana yeni bir cüzdan oluşturuyor. Veya başka bir cüzdanını buraya eklemek istiyorsun. Mesela Phantom var. Artık Phantom kullanmak istemiyorsun. Advanced Wallet Import'a tıklıyorsun. Buradan Phantom cüzdanının private key'ini yazarak mesela buraya Phantom'un da artık Backpack'e aktarabiliyorsun arkadaşlar. Yani aynı anda birçok cüzdan kullanabiliyorsun. Mesela Create New Wallet diyeyim. Benim için hemen bir Solana cüzdanı oluşturdu. Bakın Wallet 1, Wallet 2 oldu. Yukarıdaki benim normal cüzdanımda. Wallet'a tıklıyorum. Aşağıdaki de benim yeni cüzdanım arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı bir platform olduğunu düşünüyorum. Bizleri DeFi'ye herhangi bir yerde, otobüste, sokakta, sporda yani evden çıktığımız her an bizleri DeFi'ye bağlayabiliyor. Yani bizler DeFi'de çok fazla airdrop kovaladığımız için arkadaşlar gerçekten çok paramız DeFi platformları üzerinde duruyor. Yani bu yüzden bunları kontrol etmek istiyoruz. Girip bakmak istiyoruz. Paramızı görmek istiyoruz. Telefonumuzdan direkt bunlara girebilmek çok güzel olmuş. İlerleyen zamanlarda bu arada Birçok yenilik ve güncelleme gelecek. Ayrıyeten şunu da söylemek istiyorum. Mesela Backpack'in kendi bir borsası da var arkadaşlar. Bu Backpack'in cüzdanıydı. Kendi borsasını da kullanmak çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bakın bir iki ay önce sizlere videosunu çekmiştim ben bu Backpack borsa kullanımının videosunu. Ayrıyeten bilgisayardan Backpack cüzdanı kullanımı da bu videoda mevcut. Yani bu videoyu bir izleyin arkadaşlar. Backpack borsasını kullanın. Sürekli airdrop oluyor. Yeni airdroplar oluyor. Bu videoyu kesinlikle izlemenizi öneriyorum. İlerideki airdropları kaçırmayın. Backpack çok güzel airdroplar veriyor. Peki bizler neden Backpack kullanıyoruz? Çünkü hem Backpack borsası hem de Backpack cüzdanı Solana'da şu anda en sağlam ekiplerinden bir tanesine sahip. Yani bu Solana'yı Solana yapan ekipler şu anda Backpack borsası üzerinde çalışıyor. Aynı zamanda da Backpack cüzdanı üzerinde. Backpack bizlere arayüz olarak ve yapay zekayı da bu arayüze ekleyerek çok fazla kolaylıklar sağlıyor. Yani böyle göze de çok daha güzel hitap ediyor arkadaşlar. Bizler böyle olduğunu düşünüyoruz. Bakın Backpack'in Twitter hesabınıza girdiğinizde zaten nasıl güzel yatırımcıların olduğunu ve nasıl güzel bir ekibe sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Bizler sizler için aşağıya Backpack'in hem Android olsun hem Apple iOS olsun indirme linklerini koyacağız arkadaşlar. Linklere tıklayarak indirebilirsiniz. Cüzdanınızı kurabilirsiniz veya halihazırda cüzdanlarınız varsa bunu telefonunuza entegre edebilirsiniz. Bakın mesela şu anda Backpack'in borsası bizlere Tensor airdrop yaptı. Wormhole airdrop yaptı. Bunlar bu son haftada Solana'da en fazla konuşulan projelerden iki tanesi arkadaşlar. Borsadan güzel airdroplar gelmeye devam edecek gibi gözüküyor. Bu yüzden cüzdanı ve borsayı kullanmayı kesinlikle unutmayalım. Borsaya kayıt linki de yine aşağıdan mevcut olacak. Oradan da borsaya kayıt olabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Lütfen bu videoya bir like atmayı unutmayın. Gerçekten sizler için ekosistemdeki bütün fırsatları ve gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Sizlerden de bunun karşılığında tek isteğimiz bu videoya bir like atmanız. Bizlere ne kadar çok beğenirseniz insanların önüne o kadar çok çıkacak arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Videoda like atmayı unutmayın.